Ah, kafam şişti lan. Geberin oğlum. Allah Allah. Kafam şişti ya. Yepyeni bir Minecraft bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün fırın ev yapacağız arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Evet. Evet, kapıyı da şuraya koyalım. Abicim bir çekilin ya. Oho. Böyle olmaz. Hadi. Hadi. Yürüyün. Ah, kafam şişti lan. Geberin oğlum. Allah Allah. Kafam şişti ya. Çık. Lan. Oh be. Aha, blok bitti. Başka nerede var? Aha. Tamamdır. Evet, koyalım şunları. Hı. Tamamdır. Şunları da şuraya koyalım. Tamamdır. Güzel. Blok bitti. Son blokları da alalım. Lan! Ah! Şunu bir atıştıralım. Şunları da alalım. <laughs> Uzun bir kule oldu ha. Evet. Geldik. Hop. Çık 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 çık. Lan çıksana. Ha.
Evet. Fırın evimiz tamamdır gençler. Şöyle göstereyim. Biraz kule gibi oldu ama neyse. <laughs> Küçük bir şey yapmayı planlıyordum ama biraz büyük oldu ya. <laughs> Evet. Tamamdır. Bizden bu kadar. Aha. Kaç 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 kaç. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın dostlar. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın dostlar.